Tayfun abi yeniden isterseniz Fenerbahçe'ye dönelim, Skriniar'a dönelim.
Skriniar'ımıza dönelim. <laughs>
Beşiktaş'la ilgili sıcak gelişmeler oldu. Bunu sizlere aktardık. Tekrar Fenerbahçe üstünden sohbetimizi sürdürelim.
Ben e, dünkü gelişmeler, bugün medyadaki haberler falan hepsinin üzerinden genel bir e, kendi adıma değerlendirme yapınca bu hafta içinde Skriniar'ı e, Fenerbahçe'nin kadrosuna katılmış olarak görebiliriz diye düşünüyorum. Artık o noktaya gelmiş durumda. Arada e, her şeyle anlaşıldı ama ne oldu, o niye gelmiyor bilmediğimiz bir Asensio var. İkinci oyuncu acaba o mu? Biliyorsun o Fenerbahçe'nin hafta sonu divanı vardı, divan kurulu toplantısı.
Onu da konuşacağız ki üzerinde çok konuşulması gereken noktalar var.
Tarihe, tarihe geçecek, tarihe geçecek bir e, divan toplantısında e, Ali Bey'in imzasını taşıyan açıklaması var. Direkt ağzından çıkan. E, iki tane oyuncuyu, iki oyuncuyu şeye yetiştireceğiz dedi. E, Feyenoord maçı.
Feyenoord maçına.
Ben şöyle kendi adıma söyleyeyim bunu. Bu, bu bilgi değil. Ben gördüklerimden yorum yaparak söylüyorum. E, Lazio ile bir hazırlık maçı var değil mi?
Evet.
Lazio ile. O hazırlık maçında Skriniar'ı da diğer ikinci oyuncu tahminim Asensio'dur o. E, Fenerbahçe tribünlerinde ya da kadrosunun içinde görebiliriz diye düşünüyorum.
Ama tabii az önce de konuşuyorduk. Mourinho'nun rahatsızlığı şu, zamanlama açısından bunlar daha önce gerçekleşseydi, az önce konuştuğumuz gibi takımın antrenmanlarında daha çok bu oyuncular yer alsaydı, yüklemeleri daha iyi biçimde yapılabilseydi, maç performansını, devamlılığını daha iyi yakalayabileceklerdi diye belki düşünüyordu e, teknik adam da.
Kesin. Kesin. Elbette teknik, ben teknik adamın açıklamaların içinde biz e, reaksiyonel yönüne bakıyoruz.
Bundan dolayı sıkıntılı.
Yani başkanın söyledikleri, transferler, ilgi çeken yön. Bir de e, onun adına dikkatli bakmamız gereken bölüm var. Altını ısrarla çiziyorum. Diyor ki çok iyi bir hazırlık dönemi geçtik. Takımımdan çok memnunum şu an. Ve bu açıklamaların benzerini geçen sene bu dönemlerde görmedik. Bu çok farklı bir şey. Yani Mourinho e, zaten takımı tanıyordu. Takım da onu tanıyordu. Bugün gelirken e, Fred'in röportajlarını gördüm. Galiba Fred'le röportaj e, yapan bir ajans var. Anadolu Ajansı mı yapmış? Demirören Haber Ajansı mı bilmiyorum. Sosyal medyada gördüm. Birazdan düşer zaten içerikleri. Mesela Fred'in içeriklerinde de benzer şeyler var. Hocayla ilgili, bu sezon çalışma performansı, şunlar bunlarla ilgili. Yani işin ana noktası Mourinho şunu her zaman söyleyebilecek noktaya geldi. Sezona çok iyi başladık, çok iyi çalışma ortamımız var, çocuklar çok iyi çalıştı ama ah yönetim şu istediğim oyuncuları size isim bile vermiştim arkadaş ya, bir zamanda getirseydiniz.
Mealen şöyle dedi, mevcut oyuncularla çok iyi hazırlandık, çalıştık, gelişim kaydettik. Fakat herkesin, başkan, yönetim ve benim hemfikir olduğum konu şu, bazı eksiklerimiz var.
O eksiklerin de nasıl giderilebileceğini biliyoruz ama o eksikler giderilebilmiş değil, transferler yapılmadığı için diyor.
Yani baba çok ge- bizim sokak tabiri. Baba çok geç kaldınız ha falan. Yani. Bu şekilde değildir ama buna benzer bir sohbet mutlaka olmuş. Ne oluyor arkadaş ya? Ya söyledik ya. Bana bir onur alın dedim size. Bak söyledim hala bak kimsenin kapısına gittiği de yok. Bize gelecek konuştum. Şimdi bu adı geçen oyuncular transferde Skriniar bir tarafa, Asensio ve diğer oyuncular iki üç tanesiyle hocanın birebir Skype üzerinden konuşma yaptığını artık Sahur Sultan da biliyor.
Asensio. Evet.
Birden fazla defayla konuşuyor. Yani hoca kendi e, ne diyelim kimliğini de oraya ortaya koyarak bu transferde kap bak seni alacağız Onur diye Jose Mourinho seni arıyor. Heyecanla bekliyorsun. E ne oluyor arkadaş diyorsun. Gelir ya. Beş gün sonra bir daha hoca iki gün sonra bak bu anlattığım doğru bir şey ama yani. Bir oyuncu yedi kere Skype'ten razı etmek için yedi kere arıyor. Yedisini razı etmek değil bence bu. Yani oyuncu da tamam geleceğim arka hocam da e ne oluyor senin kulüpten bir gelen giden yok diyordur yani.
Yani aslında kendi ismini zedeliyor bir anlamda, öyle düşünüyor.
Aynen öyle olabilir ve ben adımı ben kendim ortaya koydum.
Kendi ismini öne koyduğu için. Evet.
O da olabilir. Şimdi tabii nasıl bir fırtınalara koptuğunu bilmiyoruz orada ne olup bittiğini ama sonuçta iddialı bir takımsınız. Bir iddia ortaya koyuyorsunuz ve bir iddiayı ortaya koyduğunuzda da iddianın en tepesinde dünyanın en iddialı hocalarından bir tanesi var. Kötü bir sezon geçirmiş. Son sezonunda kendini tekrar kanıtlamak istiyor. Kulübü tekrar bir noktalara getirmek istiyor. Bunun için çaba sarf ediyor. Ama beklentileri düşündüğüyle paralel gitmiyor.
Biraz da haber okuyayım isterseniz.
Lütfen.
Az önce ekrana gelmişti, tekrar bir görelim. Skriniar'la Asensio Lazio maçında tribünde haberi Milliyet gazetesinde. Fenerbahçe yönetimi uzun pazarlıkların ardından Skriniar'la Asensio'da mutlu sona ulaşırken iki yıldızın otuz Temmuz'da oynanacak hazırlık maçında tribünde olacağı öğrenildi. Başkan Koç da önceki gün iki transferimiz Feyenoord mücadelesinin kadrosunda yer alacak demişti. Ee, Fenerbahçe'ye kiralık olan gelen Skriniar, kiralık olarak gelen Skriniar yazının son bölümünde başarılı performansının yanında profesyonelliği ve kalitesiyle sarı lacivertli futbol severlerin en çok ilgi gösterdiği isim olmuştu. Geçtiğimiz sezonun ilk yarısını Paris Saint-Germain'de, ikinci yarısını ise Aston Villa'da kiralık olarak geçiren Asensio'da Mourinho'nun mutlaka kadrosunda görmek istediği isimlerin başında geliyordu. Şimdi tabii burada Asensio geldiğinde mesela orta sahada takımdan ayrılabilecek oyuncular, Amrabat ismi gündeme geldi. Ee, ayrılabilir mi? İşte bu orta saha yapılanması kurulduğunda Szymański nasıl bir pozisyonda oynayacak? Yoksa o da gidebilir mi?
Şimdi e, aslında sen tam can evinden vurdun şu anda. E, Fenerbahçe'nin e, ne diyelim satış yapıp para kazanabileceği e, iki, iki oyuncudan bahsediyorsunuz.
Evet. Ekrana da geliyor kadro.
Nasıl yani para kazanacağı? İkisi için de kapı çalınmış. İstiyoruz demişler. Hani ne rakamdır bilmiyoruz. yirmi, yirmi beş, on beş, üç, beş bilmiyoruz. Ama bu iki oyuncu için de kapı çalınmış. Artı e, benim istediğim oyuncuyu almanız koşuluyla Amrabat'ın satılmasına onay, onay veririm demiş hoca. Bunu bana söylemiyor, yönetime söylüyor. Defalarca bu şekilde haberler özellikle Portekiz basınında da çıktığı için. Hoca niye bunu söylüyorum? Hoca Portekiz basınına bülbül büyük gibi ötüyor.
Evet.
Bize gelince dut yemiş oluyor. Bizde dut yiyor, oraya gidince bülbül şakımaya başlıyor. Neyse. <laughs> Ee, şu anda bu iki oyuncuyla e, bu bahsettiğiniz iki oyuncu çok kritik bir oyuncu. Sizin oyun düzeninizdeki viteslerinizden üçüncü vites, beşinci vites yap, yap, yani otomatik değil bu takım. Bu takım manuel bir takım. Onun için bu iki vitesi ayarının yerine o kalitede ya da onun daha üstünde birini almanız gerekiyor. Ee, hadi Szymański karşılığı Asensio diyelim ki aldın.
Evet.
Şimdi Amrabat karşılığı birini bulmanız lazım. Hoca bunun zaten bir orta saha talebim var diye söylemiş ama
Mesela İsmail de bir sakatlık problemi yaşadı ve bir önceki sezon o bölgenin çok önemli oyuncusuydu.
kesin bak
Geçtiğimiz yıl ama çok fazla oynama şansı bulamadı çeşitli sebeplerle.
Bartu mesela bak çok iyi bir kamp dönemi geçirmiş. Ama bunların yanında hocanın istediği, talep ettiği oyuncu bu iki Türk oyuncunun da üstünde. Ya bana direkt gelip oynayacak. Biraz da bu te, tempo.
Takımın standardını arttıracak.
Tabii yani e, Amrabat için ne diyebiliriz? Daha geride oynayan, kontrollü oynayan. Amrabat'ın en iyi olduğu dönem stopere çektiğiniz dönemdi. Gözünüzde canlandı. Ya geride o onu istemiyor. Fred'im var benim zaten diyor. Ben ileriye oynayan, ileride çok keskin giden Amrabat örneği arıyorum. Yani çok çıktığı için söylüyorum. Bissouma ismi var ya, aslında o, o bölgenin modeli oydu. Bu ismi de verdiğini net biliyorum.
Evet. Hatta çok uzun süre bu isim yazıldı, çizildi. Biz de gündeme getirdik.
Ya şimdi birçok şeyde görüyorum. Ee, sosyal medya hesaplarında. Sen mesela diyorsun ki Ahmet'i alacak diye yazıyorsun. Senin karşıtın sosyal medyada bir başka e, bu tür haberler yap- yazan bir diğeri diyor ki ben yeni öğrendim, biliyorum, kesinlikle kapısı çalınmamış, konuşulmamış. Ya, ya böyle böyle birbirlerini hani e, yalanlamaya çalışan, birbirinin haberini bizim tabirle üzerine asit dökmeye çalışanlar var biliyorsun. Öyle değil. Bu böyle bir şey değil. Hocanın talep ettiği bir isim bu. Hocanın talep ettiği bir isim.
Bissouma.
Talep ettiği, çok erken talep ettiği. Fenerbahçe'nin fikir sorduğu bir isim. Bu kadar net. Ama Fenerbahçe sadece Bissouma'ya değil ki. Onlarca Bissouma için fikir soruyor.
Bu arada Tayfun abi, yönetmenimiz Kaan Bey de diyor ki kulağıma, İrfan Can diyor yıllarca sekiz numara pozisyonunda çok başarılı oldu.
Satabilir misiniz, alabilir miyiz diye.
Başakşehir'de de aynı şekilde, hatta transferi böyle gerçekleşti.
Çok doğru söylüyor Kaan.
İsmail Hoca döneminde biraz da zorunluluktan sağ kanada kaydırıldı. Orada da belki en iyi sezonunu yaşadı. Ama bu bölge için değerlendirilemez mi diyor. Sevgili Kaan, hatta şöyle o kadroyu golde de görürsek.
E, bak bir şey söyleyeyim mi sana? Bir şey söyleyeyim. Kaan çok haklı ve Kaan dışarıdan e, bir gözle rahatlıkla bunu görüyor. Ama bir başka gözle de bakmak lazım. Onunla aynı görüşteyim.
Evet.
Bir başka gözle de bakmış. Geçen sezondan bu sezona bakalım. En son oynanan e, Benfica maçına bakalım. Maçın devre arasında çıkarttı. Fenerbahçe takımı Benfica'nın iki, maçının ikinci yarısında başka bir şey oynadı. Daha farklı oynamaya başladı. Çünkü üçlü üçlüye döndü.
Evet.
Üçlü oynadığı zaman İrfan Can onun sağ kanat oyuncusu olarak onun gözünde listesinde yok. Bu görünüyor. Yani belki öndeki iki forvetin arkasına koyabilirsiniz. Öndeki forvetin arkasına, Nesyri ile Duran'ın arkasına. Orada oynayabilir İrfan. Ama normal bir şekilde o kanat tarafında yok. Sen, ben, birçok insan yazık değil mi İrfan Can'a diyoruz ama belli ki, elbette bence de yazık. Belli ki hoca İrfan Can'ı kendi planlamasında çok gerilerde görünüyor, görüyor. Geçen seneki gibi oynatacak ya da çok az on, on numara tarafına çekecek. Hele Asensio gelirse Tadic örneğinde olduğu gibi o bölgeye de gidemeyecek. Bence de e, İrfan Can'a e, yazık oluyor.
Evet. Bu arada tabii Talisca'yı da unutmayalım.
Kesin bu.
O da bir sakatlık problemi yaşıyor. Tabii Talisca'ya da iyi bir talip gelirse e, kulüp elden çıkartmayı düşünecektir onu.
Talisca en büyük sorunlardan bir tanesi.
Ama böyle bir resmi teklifin olmadığı biliniyor ve Talisca elbette iyi para da kazanıyor. Şimdi Talisca varken Talisca bu gelecek oyuncularla beraber on birde forma şansı bulur mu?
Bravo.
on birde oynamadığı zaman zaten e, fizik olarak da çok devamlılık gösterebilecek bir oyuncu değil. İyice düşer bir hamle oyuncusu olarak ne kadar değerlendirilebilir?
O bunu hamle oyuncusu olmayı kabul edecek mi?
Orası da tartışılır.
Ya bir şu bir gerçek.
Kabul edecek mi? O da bir problem.
Talisca'ya Fenerbahçe yer arayacak şimdi.
Evet.
Talisca'ya yer arayacak.
O yeri bulmak da ama kolay olmaz yani.
Ee, yani üçlü oynadığınız zaman o ikilinin arkasında Talisca çok iyi işler yapabilir ama savunma konusuna geldiğinizde birazcık sizi zayıflatır. İşte o nedenle bence e, hoca bir an önce istediği oyuncular devreye girsin istiyor ki rekabeti de yükseltmek istiyor. Şimdi Fenerbahçe takımında rekabeti yaşayamayan oyuncular var. Öyle olunca yerinizi garanti görürseniz istediğiniz e, biçimde, tırnak içinde söyleyeyim yanlış anlamasın, e, anlaşılmasın, saha içinde at koşturursunuz.
Yani e, disiplin edilme noktasında zayıf kalırsınız. Kontrol edilmez o konusunda zayıf kalırsınız. Nasıl sonra rahatım dersiniz. Ama alternatifsiz gibi görünen kim, hangi bölge var? Fred ve Amrabat var.
Bu arada Talisca konusunda sevgili arkadaşımız Doruk da e, evet şunu e, söylemiş.
Doruk da sağlamcıdır. Doğru haberler gelir ondan da.
Brezilyalı e, futbolcunun tedavisine devam ediliyor. Sürece ekstra hassasiyet gösteriyor oyuncu da. Bir an önce sahalara dönmek istiyor. Önünde on dört günlük bir süreç kaldı e, ve resmi bir teklif olmadığını fakat oyuncunun önceliğinin zaten Fenerbahçe'de kalmak olduğu ve Talisca'nın İstanbul'da mutlu olduğu bilgisini de veriyor Doruk bize. Yani oyuncunun da pek bir niyeti yok gitmek gibi.
Ya Talisca zaten, Talisca'nın bir mutsuzluğu yok. Fenerbahçe takımında e, mutsuz olan oyuncu fazla yoktur, azdır.
Evet.
Mutsuzlukları bu takımda olmaktan değil, istedikleri ölçüde oynayamamaktan. Mesela İrfan Can'ın iki gün önce e, röportajı vardı. T R T değil galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bizim çocuklar yapmışlardı. Doruk yapmıştı galiba İrfan Can. Yanlış hatırlıyorsam.
Doruk, evet.
Evet.
Doruk Tecimer'in röportajı.
Mesela o röportaja bakın. Doruk çok güzel sıkıştırmış. Çok güzel sorular sormuş. O röportajın içine baktığınız zaman mutlu bir Fenerbahçeli ve mutlu bir Fenerbahçeli ailesi var, görüyorsunuz. Ama İrfan Can'ın mutsuzluğu ne olur? Oynamamak olur. Ya o kalitede bir oyuncu forma bulamadığı sürece oynamadığı için mutsuz olur. Mutsuz oyuncu görüntüsü de takım içinde sevimsiz durumlara yol açabilir. Oysa İrfan Can takımın kaptanı şu anda. Bir, birinci kaptanı.